Bir bakış her şeyi değiştirir. Ülkeyi, tarihi, geleceği. Bağımsız bir ulus olma yolunda cesaret verir milyonlarca hayata. Bu zafer, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyenlerin, üretenlerin, inananların, bir olup bu ülkeyi zincirlerinden kurtaranların zaferi. Atam, biz de senin gibi güzel bakıyoruz bu topraklara. Büyük zaferden bu yana.
Hava ekibi olarak yaklaştık. Ben ve arkadaşlarım hazırız. Biz hazırız. Sizi bekliyoruz. Buradan çok güzel görüyorsunuz arkadaşlar. Sıra sizde.
Deniz takımı ileri!
Ne diyor Akif? Bir zamanlar biz de millet, hem de nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya, milliyet nedir öğretmişiz. Yeter artık. Yetti artık. Biz öyle bir milletiz ki Aziziye tabyasındaki Nene Hatun biziz. Kerbela'da şehit düşen Hüseyin biziz. Adalet dendiğinde Hazreti Ömer de biziz. Cesaret dendiğinde bombanın üzerine yatan Ahmet Taştekin de biziz. Kudüs Fatihi Selahattin Eyyubi de biziz. Çanakkale'de küffara geçit vermeyen Mustafa Kemal de biziz. Allahu Ekber diyerek ruhunu arındıran da biziz.
Orhun'un kaynağından ruhunu kandıran da biziz. Çağ açan Fatih de biziz. Hesap kapatan Mustafa Kemal de biziz. Biz büyük Türk milletiyiz. Küçük oyunlarınızla sabrımızı asla daha fazla zorlamayın. Yeter artık, yetti artık.
Gereken buydu. Ecdadımıza ve tarihimize saygının gereği buydu. Devlet insanlığına, Cumhur'un başkanlığına yakışan buydu. Ama bu bile efendilere zor geldi. Bırakın saygıyla selamlamayı, saygısızlık etmekte hiçbir beis görmediler. Böylesine güzel bir günde bile düşmanlık etmekten utanmadılar. Buradan o efendilere sesleniyorum. Türk tarihi bir bütündür. Türk kahramanları aynı emanetin savunucuları, aynı bayrağın sancaktarı, aynı davanın mihmandarlarıdır. Alparslan da bizimdir, Fatih de bizimdir, Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bizimdir. Değerli milletvekilleri, tarihte Atatürk'e düşman olup da Türk'e dost olan çıkmamıştır. Bunun tek bir istisnası bile yoktur. Çünkü Atatürk Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleketin ve büyük Türk milletinin mavi gözlü bozkurtudur. Ayasofya'da makamının ve sıfatının gereğini yapıp gönülleri kazanmak yerine lanetlerden bahsedenlere sesleniyorum. Hastanede koşa koşa ziyarete gittiğiniz, keşke Yunan kazansaydı diyen Fesli'yi örnek alıp tarihi delik deşik edeceğinize işgal kuvvetlerini dize getirenlerle, Sevr'i yırtıp atan ve misak-ı milliyi çizenlerle gurur duyun, gurur. Kuvayi Milliyecilerin katlinin vacip olduğuna fetva veren Dürrizade gibi alçaklardan feyz alıp Kurtuluş Savaşı kahramanlarına lanet okuyacağınıza oturduğunuz koltuğun ilk sahibi olan İstanbul hükümetinin idama mahkum ettiği Ankara müftüsü Rıfat Börekçi hocamızla gurur duyun, gurur.
Yunan'a ilk kurşunu atan Hasan Tahsin'le, Çanakkale geçilmez diyen 57. alayla, söz verdiği saatte Çiğil Tepe'yi alamadı diye canına kıyan Albay Reşat'la, Kara Fatma'yla, 200 kiloluk top mermisini namluya süren Seyit Onbaşı'yla gurur duyun.